1'deymiş. Bakalım efendim.
Ronaldo maçtaymış lan, ben de diyorum niye dönmedi amına koyayım.
4K. Merak ettim, daha hiç dinlemedim.
I am the scorpion whose sting will make you rich. <laughs> Pay attention now, I'll teach you how to be a bitch. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. İnmem o level'a, çok yakın rap varım. Belki bıçaklarsın sırtımdan fake atıp. Yaptıklarım hep haterların dilinde.
Allah Allah.
Hayalini kur, Hermes Birkin elimde. Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür. Çıkarmaz beni, gördüm gerçek yüzünü. Kolumda pırlantalar kamaştırır gözünü. Güler yüzüme, sürtük tutmaz sözünü. Bitch. Görüp ister Missoni'den bikini. Hesaplıyor kaç gecede bir iki. İlerliyor bir iki. Bir iki. Yapar birikim, olmak ister Kylie Kim. Geziyorum elimde şampanya. Hayallerim sığmıyor dünyaya. Hayatımı aradım bu rüyaya. Sen yerinde say, çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Kim ne derse desin taşlanır hep başarı. Ben seyrettim kıskançlar düşerken aşağı. Önüm arkam sağım solum ilişkiler hep çıkar. Sen ölsen de ben olurum duvarlarını yıkan. Yok olmamı istiyorlar çünkü ben bir tehdidim. Jumanji'de next level, belki havan değişir. Atıp tutar ama ister fotoğraf. Ona kolay gelir ama yaptıklarım hep olay. Kaçar hevesin sert gelir enesi. Burası neresi? Beverly Tepesi. Bitch, you can't sit with me as you can see. Turn the volume up, listen to me carefully. Prada, Milano, altımda pink Lambo. Kollarımda Cartier, kürküm Loro Piana. Copa Pollyanna, kurguların drama. Başa çıkamazsın benle bir zorlama.
Uy.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Whatever. I'll call you later.
Allah Allah. Allah Allah. Bir şey değil mi?
Peşimdeler peşimde.
<laughs> Böyle bir klip beklemiyordum. Böyle bir oğlum beğendim. Ben de beğendim. Böyle bir klip beklemiyordum. Ve inanılmaz kalitesi güzel bir klip ve danslar falan çok hoşuma gitti yani.
Peşimdeler peşimde.
Kemal bu danslarda bizi hayal etsene bir Kemal.
Bu da <laughs>
Bu da bizi bir hayal etsene bu danslarda bizi bir.
klip çok güzel, aynen öyle. Ya şarkı belli hani
Lan Emre'ye hayal edince çok komik oldu.
adam makarasına yapmış hani belli, okey de klibi ben beğendim yani. Space Jam şakası.
Peşimdeler peşimde.
Warner Bros yapmış. Ha öyle mi? Dur bakayım ya, harbiden şurayı bir gösterelim.
Öyle mi lan?
<laughs>
Bu abiler film çekmiyor muydu?
Ya salak bir çocuk. Vay be. Hiç beklemiyordum. İlk verse'lerdeki beat böyle bir şey yani, şuradaki beat. Bu biraz böyle şey geldi de hani böyle kulağıma hani sürekli dinlediğimiz soundlarmış gibi geldi ama o yarıdan sonra bir değişti, sonra geri döndü ya, oraları çok beğendim mesela. Oralar keyifliydi. Sözlere çok dikkat etmedim hani.